Konuşma ve iletişim. Cinsel isteksizlik genellikle birçok farklı nedenle ortaya çıkabilir. Partnerinizle açık ve dürüst bir şekilde konuşarak, cinsel isteksizlik nedenlerinizi ve çözüm önerilerinizi paylaşabilirsiniz. İletişim kurarken, karşınızdakinin duygularına ve ihtiyaçlarına da saygı göstermeye özen gösterin. Stres yönetimi. Stres, cinsel isteksizliğin en yaygın nedenlerinden biridir. Stres yönetimi teknikleri öğrenerek, stres seviyenizi azaltabilirsiniz. Yoga, meditasyon ve derin nefes egzersizleri, stresle başa çıkmak için etkili yöntemlerdir. Sağlıklı yaşam tarzı. Sağlıklı yaşam tarzı, cinsel isteksizliğe karşı alınabilecek önlemler arasındadır. Düzenli egzersiz yapmak, sağlıklı beslenmek ve yeterli uyku almak, cinsel sağlığı destekleyen faktörlerdir. Fantezi ve yaratıcılık. Cinsel isteksizliği yenmek için, hayal gücünüzü kullanarak cinsel fanteziler yaratmak da etkili bir yöntemdir. Bu fanteziler, cinsel arzunuzu arttırabilir ve cinsel yaşamınızı canlandırabilir. Tedavi ve terapi. Cinsel isteksizliğin altında yatan bazı tıbbi nedenler varsa, bu nedenlerin tedavisi cinsel isteksizliği ortadan kaldırabilir. Ayrıca bir terapist veya cinsel sağlık uzmanından destek alarak, cinsel isteksizliği yenmek için çalışabilirsiniz.